Merve. Merve kaç kere seni aradım kanka. Niye açmıyorsun?
Ay hasta mısın? Rapor falan mı aldın da annenle geldin?
Merve'yi bu okuldan alıyorum. Size de görüşmesini yasaklıyorum.
Anne sus ya.
Utanmadan bile cevap veriyorsun bana.
Biz ne yaptık ki? Ben hiçbir şey anlamadım.
Sınavı rezalet geçmiş. Bir yılı çöpe gitti. Okulda anca dalga geçin siz. Yürü Merve.
Anne!
Ne bakıyorsunuz be siz? Hadi yürüyün yetimhaneye, hadi canım.
Vallahi çok doğru söylüyorsunuz teyzeciğim. Bunların derslerle hiç alakaları yok. Anca bizimle kavga etsinler, laf soksunlar. Çok haklısınız vallahi. Sus sana be! Ne konuşuyorsun sen oradan?
Merve doğru konuş.
Anne ne azarlıyorsun beni yetimhane kızlarının yanında?
Seneye onlar üniversiteli kızlar olurlar. Sen hala evde oturursun. Hadi yürü Merve.
Anne.
Ay. Bir dakika ya, ben anlamadım şimdi. Annen seni okuldan alıyor mu?
Çalışma kampına gönderecekler beni.
Çalışma kampı değil o. Yatılı okul. Anca öyle düzelirsin sen.
Tamam işte, ne farkı var? Köle gibi ders çalıştıracaklar bana orada.
Merve sinirlerimi bozma. Hadi yürü.
Anne!
Ya bir sarılıp vedalaşsanız arkadaşınızla. Kaç sene aynı sırayı paylaştınız, ayıp ya.
Boş ver Kader. Onlar bilmez öyle şeyleri. Geyik yapacak başka birini bulurlar nasıl olsa. Hadi gidelim.
Hadi yürü Merve.
Anne, Öf ya.
Yürü.
Benim de sınavım çok kötü geçti kanka. Ya beni de almazlar şimdi okuldan inşallah.
Ay beni de alamaz annem. Ay ilk defa fakir olduğuma sevindim şu an. Hadi gidelim.
Destur ayol. Nazan Hanım sana kimse kapıyı çalmayı öğretmedi mi? Çalışıyoruz burada herhalde.
Sana verdiğim parayı geri istiyorum.
Ne parası? Sen hakkını aldın ya.
Bitti o.
Bitti mi? 750 bin. 750 bini 2 günde nasıl bitirdin kadın? Ne yapıyorsun sen? Kumar mı oynuyorsun?
Neriman Hanım, bakın zaten cinlerim tepemde, sinirimi hırsımı sizden çıkarmayayım. Ya işsizim. Çocuklarıma ekmek alacak param yok. Size verdiğim parayı geri istiyorum.
Bana ne canım? Ha? Ben senin o paranı saklamak için hem memuriyetimi hem de emekliliğimi tehlikeye attım. O para benim hakkım.
Neriman Hanım, iyi misiniz? Bir bağırışmalar duydum da.
Sen bizi mi dinliyorsun kapının önünde Hediye?
Yok estağfurullah Neriman Hanım. Sesiniz koridora kadar geliyordu.
Heh. Biraz hararetli konuştuk herhalde. Değil mi Nazan Hanım? Heh. Sen bize iki tane kahve getirsene Hediye. Nazan Hanım dertleşmeye gelmiş.
Peki Neriman Hanım.
Bir oturur musun? Ha? Bir otur Allah aşkına, sakin sakin konuşalım. Bir otur, hadi. Gerçi konuşacak bir şey de kalmadı ya. Para mara yok. Ben paranın hepsini eve yatırdım bugün.
Ne yaptın?